Merhaba, kaynaklarınızı derinlemesine incelediğimiz bu özel sohbete tekrar hoş geldiniz. Bugün elimizde Antik Yunan filozofu Platon'un gerçekten en dokunaklı, en felsefi yoğunluktaki diyaloglarından biri var, Kriton. Ve bunu Murat Kacar'ın çevirisiyle ele alacağız.
Evet, Kriton diyaloğu hem çok insani hem de felsefi açıdan çok katmanlı bir metin gerçekten.
Aynen öyle. Şöyle bir sahneyi gözümüzde canlandıralım hemen. Atina'da bir hapishane hücresi, şafak yeni söküyor. İçeride kim var? Hakkında ölüm cezası verilmiş olan büyük filozof Sokrates, infazını bekliyor.
Sakin bir bekleyiş ama.
Evet, tam oraya gelecektim. Ve ansızın hücreye biri giriyor, zengin ve en eski dostlarından biri, Kriton.
Kriton tabii perişan bir halde.
Tabii ki. Peki bu sohbet neden bu kadar kritik? Çünkü Kriton, Sokrates'i kaçmaya ikna etmek için geliyor. Hem çok insani hem de çok pratik, hani elle tutulur neden sunuyor.
Ama Sokrates bambaşka bir yerde duruyor.
Kesinlikle o da buna karşılık adalet, vatandaşlık görevi, toplumsal sözleşme gibi çok daha derin kavramlara dayanan böyle sarsılmaz bir duruş sergiliyor. Asıl soru şu aslında, bir insan kaçma imkanı varken neden ölümü seçer? Gelin Sokrates'in bu gerçekten zor kararının ardındaki felsefeyi, yani o mantık zincirini birlikte çözmeye çalışalım.
Merak uyandırıcı bir soru gerçekten.
Şimdi, Kriton hücreye giriyor ve Sokrates'i şaşırtıcı bir şekilde hani derin bir dinginlik içinde uyurken buluyor. Kriton perişan halde tabii, dostu için çok üzülüyor ama bir yandan da Sokrates'in bu metaneti, bu sakinliği karşısında şaşkın, hatta biraz hayran.
Evet, Sokrates uyanınca da Kriton'un bu haline bakıp, "Ah Kriton" diyor. "Benim yaşıma gelmiş birinin ölüm yaklaşıyor diye sızlanması, yani pek yakışık almaz" diyecek kadar sakin.
Bu sakinlik gerçekten çok dikkat çekici. Kriton da hemen itiraz ediyor tabii. Diyor ki, iyi ama başka yaşlılar da benzer felaketlerle karşılaştı. Hiç de böyle sakin değillerdi.
Hı hı. Yani bu sadece yaşla ilgili bir durum değil, Sokrates'in kendi felsefesiyle, kendi duruşuyla ilgili bir tavır. Bu bile diyaloğun tonunu en baştan belirliyor aslında.
Sonra Kriton acı haberi veriyor hemen. Diyor ki, Delos'tan dönmesi beklenen o kutsal gemi var ya, işte o yakında gelecek. Bu da demek oluyor ki infaz büyük ihtimalle yarın.
Yani zaman daralıyor.
Aynen. Sokrates burada ilginç bir parantez açıyor yalnız. Gördüğü bir rüyadan bahsediyor. Güzel, beyaz giysili bir kadın ona Homeros'tan bir dizeyle seslenmiş.
Üçüncü gün bereketli Fitya'ya varacaksın.
Yani belki bir gün daha vakti olabileceğini mi düşünüyor?
Evet, öyle bir imada bulunuyor ama tabii bu Kriton'un asıl geliş amacını, o aciliyeti değiştirmiyor ve Kriton hemen planını açıklıyor. Kaçış.
Ve argümanları sıralamaya başlıyor.
Hem de nasıl? Gerçekten güçlü ve direkt kalbe dokunan argümanlar. İlk olarak çok insani bir yerden yaklaşıyor. Yeri doldurulamaz bir dostu kaybetmenin kişisel acısı.
Bu çok anlaşılır bir tepki değil mi?
Elbette çok insani. Ama hemen ardından gelen argüman belki de o dönem Atina toplumu için daha da vurucu. İtibar kaygısı.
Evet.
Kriton diyor ki, çoğunluk ne düşünecek? Yani insanlar ne diyecek? Benim yani zengin Kriton'un parasıyla dostunu kurtarabilecekken cimrilik ettiğime, onu ölüme terk ettiğimi sanacaklar. Arkadaşının hayatından çok paraya değer veren biri olarak görüleceğim. Bu antik Yunan'da bir vatandaş için hani taşınması çok ağır bir leke olurdu. Çok doğru. Üstelik sadece kendi itibarını düşünmüyor, Sokrates'in olası endişelerini de gidermeye çalışıyor. Diyor ki, belki bizim için endişeleniyorsun, yani bize bir şey olur diye korkuyorsun.
Kaçmana yardım edersek başımız belaya girer, mallarımızı kaybederiz diye düşünüyorsun belki.
Aynen. Ama korkma diyor. Biz bu riski göze aldık. Yeterince paramız var. Hatta merak etme, Tepsli dostlarımız Simyas ve Kebes bile para getirdi. Yani diyor ki, biz bütün pratik engelleri düşündük, aştık. Sen rahat ol.
Bu noktada Kriton daha da kişiselleşiyor yalnız. Ve Sokrates'i doğrudan suçlamaya başlıyor. İhanetle.
Evet, bu çok ağır.
Çok ağır. Diyor ki, kurtulma şansın varken ölüme giderek kendine ihanet ediyorsun. Yani seni yok etmek isteyen düşmanların tam da istediğini yapıyorsun ve en acısı diyor, çocuklarını terk ediyorsun.
Bu çok can alıcı bir nokta.
Onları eğitme, yetiştirme sorumluluğundan kaçıyorsun. Onları yetimliğe mahkum ediyorsun. Bu gerçekten Sokrates'in değer verdiği o babalık rolüne doğrudan bir saldırı aslında.
Son darbesi de pasiflik eleştirisi. İma ettiği şey şu aslında, kolay yolu seçiyorsun. Hayatı boyunca erdemden, iyilikten bahseden birine bu yakışmaz.
Hatta işi biraz daha ileri götürüp kendilerini de suçluyor. Belki de diyor, bütün bunlar bizim korkaklığımız yüzünden oldu. Yani mahkeme böyle sonuçlanmamalıydı. Hem Sokrates'i hem de kendilerini, dostlarını sorguluyor bir nevi.
Evet, büyük bir çaresizlik ve suçluluk da var sözlerinde.
Ve tüm bu argümanları acil bir eylem çağrısıyla bağlıyor. Kararını ver Sokrates, hemen. Bu gece kaçmalıyız. Ertelersek her şey için çok geç olacak. Yani baskı muazzam.
Hem duygusal, hem pratik, hem geçmişe yönelik suçlamalar, hem geleceğe dair endişeler. Tam bir bombardıman.
Sokrates tüm bunları dinliyor, dostunun bu içten çabasını, bu telaşını takdirle karşılıyor tabii ama hemen kendi yöntemine, kendi yoluna dönüyor. Sevgili Kriton diyor, senin bu gayretin, bu çaban çok değerli benim için ama önce durup düşünmeliyiz.
İşte Sokrates'in farkı burada başlıyor. Duygularla değil, akılla hareket etme ilkesi.
Aynen. Diyor ki, ben oldum olası, yani kendimi bildim bileli, akıl yürütme yoluyla bana en doğru görünen ilkeye uyan biri oldum. Şimdi başıma bu felaket geldi diye yıllardır savunduğum, onurlandırdığım ilkeleri öylece bir kenara atamam. Eğer diyor, daha iyi bir ilke bulamazsak senin dediğini yapamam. Yani diyor ki, duyguları bir kenara bırakalım, akla ve ilkelere odaklanalım.
Ve ilk ele aldığı konu da Kriton'un en büyük korkusu. Çoğunluğun görüşü.
Evet, neden diyor, neden sıradan insanların yani kalabalığın ne düşündüğünü bu kadar önemseyelim ki?
Çok temel bir soru aslında.
Ve o meşhur benzetmesini kullanıyor, spor yapan birini düşünelim diyor. Bu kişi herkesin yani önüne gelenin, kalabalığın övgüsüne, yergisine mi kulak asmalı? Yoksa sadece işin uzmanı olan tek bir kişinin yani doktorunun veya antrenörünün dediklerine mi?
İşte burası çok çok kritik bir nokta. Sokrates burada sadece hani uzmana kulak verelim demiyor, daha derin bir şey söylüyor aslında. Diyor ki, beden sağlığı gibi nispeten daha basit bir konuda bile uzman görüşünü, doktorunu, antrenörünü, sıradan insanların görüşlerine tercih ediyorsak, adalet, onur, iyilik gibi çok daha hayati, çok daha önemli konularda neden kalabalığın fikrine bakalım ki?
Hı hı.
Evet, çoğunluk Kriton'un dediği gibi bize zarar verebilir, bizi hapse atabilir, hatta öldürebilir. Ama bu güç onların görüşünü doğru ya da değerli kılmaz.
Yani güç sahibi olmak, haklı olmak anlamına gelmiyor.
Kesinlikle. Sokrates'in burada vurguladığı şey, bilgiye dayalı görüş, yani episteme ile sıradan kanı, yani doksa arasındaki temel ayrım. Adalet konusunda bilgi olanın, yani konuyu gerçekten anlayan tek kişinin görüşü değerlidir, kalabalığın değil. Akıllıların görüşleri iyidir, akılsızlarınki kötü diyor. Bu aslında Atina demokrasisinin o temelindeki çoğunluk iradesi fikrine karşı oldukça radikal bir duruş sayılabilir o dönem için.
Bu temel üzerine tartışmanın asıl eksenini belirliyor Sokrates. Diyor ki, asıl önemli olan sadece yaşamak mı yoksa iyi yaşamak mı?
Kriton da tabii ki kabul ediyor. Önemli olan iyi yaşamaktır.
İşte kilit nokta bu.
Sokrates hemen bağlıyor, iyi yaşamak ise adil ve onurlu yaşamaktır. Ve bu konuda anlaşıyorlar.
İşte bu anlaşma anı, Kriton'un o kadar sıraladığı pratik ve duygusal argümanları bir anda ikinci plana itiyor. Çünkü eğer temel ilke adil yaşamaksa, o zaman sorulması gereken tek bir soru kalıyor.
Evet.
Hapishaneden kaçmak adil bir davranış mıdır yoksa değil midir? Para, itibar, çocuklar, dostların güvenliği gibi konular hepsi bu merkezi ahlaki sorunun cevabına bağlı hale geliyor. Sokrates tartışmayı tamamen ahlaki bir zemine çekmiş oluyor böylece.
Şimdi Sokrates belki de tüm diyaloğun en vurucu ve felsefi açıdan en zengin, en ünlü kısmına geliyor. Atina yasalarını ve devleti kişileştiriyor.
Evet, bu inanılmaz bir yöntem.
Sanki onlar canlanıp Sokrates'in karşısına dikiliyorlar ve onu sorguya çekiyorlar. Bu müthiş güçlü bir retorik hamle gerçekten.
Gerçekten de öyle. Ve bu kişileştirilmiş yasalar sadece duygusal değil, son derece mantıksal, katı argümanlar sunuyorlar. İlk sordukları soru temelden sarsıcı. Sokrates, ne yapmaya çalışıyorsun? Sen şimdi kaçarak bizi, yani seni var eden yasaları ve dolayısıyla tüm devleti yıkmaya mı niyetlisin?
Bir düşün diyorlar, mahkeme kararlarının bireyler tarafından hiçe sayıldığı, geçersiz kılındığı bir devlet ayakta kalabilir mi? Bu doğrudan bireysel eylemin toplumsal düzen üzerindeki potansiyel yıkıcı etkisine işaret ediyor. Çok temel bir soru.
Ardından yasalar Sokrates'in kendi hayatını önüne seriyorlar. Sen diyorlar hayatının neredeyse tamamını yani 70 yılını Atina'da geçirdin. Başka şehirleri görmeye bile gitmedin, hani pek merak etmedin. Bu şehrin yasaları altında yetiştin, eğitim gördün, evlendin, çocukların oldu.
Eğer bizden yani yasalardan memnun değildiysen diyorlar, anlaşmalarımızı haksız buluyorsan istediğin zaman çekip gitmekten özgürdün. Kimse seni zorla tutmadı ama kalmayı seçtin.
Ve işte tam burada Batı düşünce tarihinde de çok önemli olacak bir fikrin, yani toplumsal sözleşme fikrinin ilk tohumları atılıyor. Zımni rıza, zımni sözleşme.
Evet, tam olarak o.
Yasalar diyor ki, burada kalmayı seçerek bizim kurallarımıza uymayı zımnen yani üstü kapalı bir şekilde kabul ettin. Biz sana güvenlik, eğitim, düzen gibi pek çok fayda sağladık, sen de karşılığında yasalara uymayı kabul ettin. Bu karşılıklı bir anlaşmadır. Bu, devletin otoritesinin kaynağını yönetilenlerin rızasına, ister açık olsun, ister böyle zımni dayandırma fikrinin çok erken ve çok güçlü bir ifadesi. Belki de diyaloğun en önemli felsefi mirası bu fikir, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Yasalar daha da ileri gidiyor hatta, kendilerini bir ebeveyn, hatta bir efendi gibi konumlandırıyorlar. Seni biz doğurduk sayılır, biz besledik, biz eğittik, nasıl annene babana karşı gelmezsen, saygısızlık etmezsen, vatana ve yasalara da karşı gelmemelisin.
Biz senden daha değerliyiz, daha kutsalız.
Diyorlar ve şunu ekliyorlar ki burası da çok kritik. Eğer bizden bir zarar gördüğünü düşünüyorsan, haksızlığa uğradığını düşünüyorsan, şiddete başvurmak yerine bizi ikna etmeye çalışmalısın, diyorlar.
Ama
İkna edemiyorsan emrettiğimize uymalısın, şiddet kullanmak veya işte senin yapmaya çalıştığın gibi kaçmak doğru değil.
bu itaat et ya da ikna et prensibi çok önemli gerçekten. Yani yasalar körü körüne bir itaat talep etmiyor gibi görünüyor. Vatandaşa bir yol sunuyorlar. Yasal yollarla akıl yürüterek sistemi, kararı değiştirmeye çalışmak.
Ama bu yol başarısız olursa?
Evet, eğer ikna edemezsen o zaman geriye kalan tek seçeneğin itaat olduğunu savunuyorlar. Keyfi itaatsizliği, yani ben beğenmedim, uymuyorum tavrını kesinlikle reddediyorlar. Yasalar, Sokrates'in kendi geçmişini, kendi söylediklerini de ona karşı kullanmaktan çekinmiyorlar. Sen diyorlar, hayatın boyunca Atina'yı ve yasalarını övdün durdun. Hatta iyi yönetildiği için Sparta'yı, Girit'i örnek gösterdin. Daha dün gibi duruşmanda sürgün cezası yerine ölümü tercih ettiğini kendin söyledin.
Şimdi kaçarsan, diyorlar, hem bütün bu söylediklerinle çelişirsin hem de kendini gülünç duruma düşürürsün. Bu da tabii Sokrates için çok güçlü bir argüman. Çünkü onun bütün felsefesi tutarlılık üzerine kurulu. Kaçmak demek, hayatı boyunca savunduğu her şeyi bir anda inkar etmek anlamına gelecek.
Son olarak da yasalar, kaçışın o somut, pratik sonuçlarını bir bir sıralıyorlar. Bu noktaları belki biraz gruplayarak ele alabiliriz. Ne dersin?
Olur, tabii. İlk grup sanırım dostlarına vereceği zarar.
Aynen. Kaçarsan dostların başı belaya girer diyorlar. Sürgün edilebilirler, mallarını kaybedebilirler. Bu ciddi bir tehdit. İkinci olarak kendisinin düşeceği durum var. Diyelim kaçtın, nereye gideceksin?
Tebes veya Megara gibi iyi yönetilen, düzenli şehirlere gitsen bile diyorlar, sen artık bir yasa kaçağı olacaksın. Herkes sana düşman gözüyle bakacak. Bu durum Atina'daki mahkumiyetinin aslında ne kadar haklı olduğunu kanıtlamaz mı diye soruyorlar.
Ya da diyelim Tesalya gibi daha kanunsuz, daha düzensiz bir yere gitti.
Orada ne olacak? Yasalar diyor ki, belki başta kaçış hikayen biraz ilgi çeker ama sonra insanların dalkavağı, hizmetkarı olarak yaşayacaksın. Orada oturup adalet ve erdem üzerine nasıl konuşacaksın? Yani sadece fiziksel olarak değil, felsefi kimliğini de kaybedecek orada.
Son olarak da o meşhur çocuklar meselesi var, Kriton'un en çok üstünde durduğu konulardan biri.
Evet, yasalar ona da cevap veriyor. Diyorlar ki Sokrates, sen kaçsan da kalsan da eğer dostların gerçek dostsa çocuklarına zaten bakacaklardır. Senin uzakta olman bir şeyi değiştirmez. Hatta Tesalya'ya götürmenin onlara daha iyi bir gelecek sunmayacağını, belki daha da kötü olacağını ima ediyorlar.
Sokrates bütün bu argümanları, yani yasaların bu uzun ve etkili konuşmasını dinledikten sonra Kriton'a dönüyor ve diyor ki, Bu sözler, sevgili dostum Kriton, kulaklarımda öyle çınlıyor ki,
O Koribant rahipleri benzetmesi.
evet, tıpkı Koribant rahiplerinin kendinden geçtiklerinde kulaklarında duyduklarını sandıkları o flüt sesleri gibi diyor. Bu sesler içimde öyle uğulduyor ki başka hiçbir şey duyamıyorum. Yani diyor ki yasaların argümanları beni tamamen ikna etti, başka bir şey düşünemiyorum bile.
Bu benzetme çok güçlü gerçekten. Argümanların sadece mantıksal gücünü değil, Sokrates üzerinde neredeyse mistik, hani karşı konulmaz bir etkisi olduğunu gösteriyor. Artık Kriton'un yapabileceği hiçbir şey kalmıyor tabii.
Çaresizce sadece şunu söyleyebiliyor, söyleyecek bir şeyim yok Sokrates. Sessizce yenilgiyi kabul ediyor.
Evet, diyalog orada fiilen bitiyor aslında.
Sokrates de son sözünü söylüyor. Öyleyse bırak olsun Kriton. Madem Tanrı bize bu yolu gösteriyor, biz de bu yolda gidelim. Ve böylece kaçış planı tamamen kesin olarak rafa kalkıyor.
Çok etkileyici bir son.
İşte böylece Kriton'un o dostluk, itibar, aile gibi son derece insani ve pratik kaygılarla dolu kaçış teklifiyle Sokrates'in akıl, adalet, yasalara ve devlete karşı görev gibi soyut ama sarsılmaz ilkeler üzerine kurulu felsefi duruşu arasındaki o derin çatışmayı, gerilimi incelemiş olduk.
Bu diyalog gerçekten de 2400 yıl sonra bile bize çok temel sorular sormamızı sağlıyor. Adaletin doğası nedir? Bireyin devlete karşı sorumlulukları nerede başlar, nerede biter? Çoğunluğun görüşü mü yoksa akıl ve vicdan mı rehberimiz olmalı?
Ve tabii o zımni toplumsal sözleşme fikri. Bir toplumun üyesi olmanın getirdiği yükümlülükler nelerdir?
Kesinlikle. Sokrates'in duruşu bütün bu sorular üzerine kafa yormak için bize müthiş bir başlangıç noktası sunuyor. Kolay cevaplar vermiyor belki ama doğru soruları sorduruyor.
Peki tüm bu tartışmanın ışığında dinleyicilerimize şöyle bir soru bırakalım o zaman. Sokrates yasaların ağzından evet devlet bize haksızlık etmiş olabilir, karar yanlış olabilir ihtimalini dile getirse de son tahlilde itaati seçiyor ama yasalar aynı zamanda o ya itaat et ya da ikna et seçeneğini de sunmuştu. Peki eğer bir devlet sistematik olarak adaletsizlik üretiyorsa ve o ikna etme yolları fiilen kapalıysa ya da işlemiyorsa, vatandaşın mutlak itaat yükümlülüğü yine de devam eder mi? Sokrates'in kendi ilkeleri ışığında bile düşünürsek, sivil itaatsizlik hangi noktada meşru bir seçenek haline gelir?
Zor bir soru ve üzerine epey düşünmeye değer gerçekten.
Platon'un Kriton diyaloğuna yaptığımız bu derinlemesine yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki sohbette tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.